Taipei, Tayvan'ın başkenti ve en büyük şehri olan önemli bir yerdir. İşte Taipei hakkında bazı temel bilgiler. Konum: Taipei, Tayvan adasının kuzeyinde yer almaktadır. Çin denizine kıyısı bulunur. Nüfus: Taipei, Tayvan'ın en yoğun nüfusa sahip şehri olup, yaklaşık 2,7 milyon kişiye ev sahipliği yapmaktadır. Ekonomi: Taipei, Tayvan'ın ekonomik ve finansal merkezlerinden biridir. Birçok büyük şirketin merkezi burada bulunur ve Tayvan ekonomisinin büyük bir parçasını oluşturur. Turistik yerler: Taipei, turistler için çeşitli cazibe merkezlerine sahiptir. Bunlar arasında Taipei 101, eskiden dünyanın en yüksek binası, Chiang Kai-shek Anıtı, Ulusal Saray Müzesi, Şilin Gece Pazarı, Longshan Tapınağı ve Dinozor Ulusal Müzesi gibi yerler bulunmaktadır. Kültür: Taipei, geleneksel Tayvan kültürü ile modernizmin harmanlandığı bir şehirdir. Burada geleneksel festivaller, tapınaklar ve yerel mutfağın tadını çıkarabilirsiniz. Ulaşım: Taipei, iyi bir toplu taşıma sistemi ile tanınır. Kent içi ulaşım için metro, MRT, otobüsler ve taksi hizmetleri mevcuttur. Dil, resmi dil Mandarin Çincesidir. Ancak İngilizce de yaygın olarak konuşulur, özellikle turistik bölgelerde. İklim: Taipei'de iklim, sıcak ve nemli yazlar ile ılıman kışlarla karakterizedir. Muson rüzgarları etkisi altındadır ve yağışlar yıl boyunca dağılmıştır. Tarih: Taipei'nin tarihi zengin ve karmaşıktır. Tayvan, birçok farklı kültür ve hükümetin egemenliği altında bulunmuş ve bu nedenle Taipei'nin tarihi çok katmanlıdır. Gastronomi: Taipei, çeşitli lezzetli yemekler sunan bir şehirdir. Sokak yiyecekleri ve geleneksel Tayvan mutfağı popülerdir. Özellikle night marketlerde farklı yiyecekleri deneme fırsatınız olur. Taipei, Tayvan'ın önemli bir kültürel, ekonomik ve turistik merkezidir. Bu bilgiler, şehir hakkında genel bir fikir vermek için kullanılabilir ancak daha fazla ayrıntıya veya güncel bilgilere ihtiyacınız varsa yerel kaynaklara veya güncel rehberlere başvurmanız faydalı olacaktır.